Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir hafta, bayram bitti, bayram tatili bitti. Uzun bir tatil yapan arkadaşlarımız oldu. Yarıda biten tatilleri arkadaşlarımız da oldu ama sonuçta hepsi bitti. Piyasalar açılıyor. Belki de bizi çok önemli bir hafta bekliyor arkadaşlar. Durum o kadar karışık, yani böyle bildiğiniz gibi değil. Neden diyeceksiniz? Şimdi gri liste olayı var. Cuma günü Sayın Mehmet Şimşek Singapur'a gidecek. Bir savaş tamtamları, savaşın ayak sesleri, yine Hizbullah İsrail arasında gerginlik arttı. Detaylara gireceğim az sonra. Cuma günü ABD'den gelecek önemli bir veri var. Enflasyon öncü göstergesi, FED buna çok dikkat ediyor. Ona bakacağız, hepsini inceleyeceğiz. Gerçekten önümüzdeki hafta hem dolar TL açısından hem borsa açısından hem altın açısından gerçekten çok önemli arkadaşlar. Bunu şimdiden söyleyeyim. Fakat öncesinde biraz zayıf kalıyoruz beğenilerde arkadaşlar. Lütfen beğenilerinizi ve küçük de olsa yorumlarınızı esirgemeyin lütfen. Bunun için şimdiden hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Şimdi önemli önemli dedik arkadaşlar. Gerçekten çok önemli bir haftaya giriyoruz. Bakın, Cuma günü 28 Haziran'da gri listeden çıkacağımız çıkmayacağımız belli olacak. Fakat bütün beklentiler, işte Sayın Mehmet Şimşek de oraya gidiyor, Singapur'a, temaslarını sürdürecek ve büyük ihtimalle 28'inde açıklanacak ve gri listeden çıkarsak eğer bu borsa tarafına yarayacak. Neden yarayacak? Çünkü yabancı sermayenin gelmesi bir bakıma, yani büyük fon kuruluşlarının gelmesi bu gri listede olan bir ülkeye istemiyorlar açıkçası. Böyle bir ülkeye gelmeyi istemiyorlar. Maliyetler açısından, her açıdan, siyasi açıdan, her açıdan istemiyorlar. Ve böylece pusuda bekleyen yabancı kuruluşların gelme ihtimali oldukça yüksek. Bu da borsada yükselişleri getirebilir. Borsaya bu gelen fonlar borsa bu seviyedeyken gelir mi gelmez mi? Orası ayrı bir konu. Az sonra ona da geliriz. Bunun haberinin gelmesi borsayı uçuracak değil mi? Öyle bekliyoruz. Peki daha öncesinde bunu satın almak isteyenler olacak mı? Daha önceden işte bu olay satın alınacak. Bir kısmı satın alındı büyük ihtimalle. Fakat yarından itibaren yükselişleri görebiliriz. Fakat bu yükselişlerin büyük bir kısmı satın alındığı için Cuma'dan önce 28'inde biliyorsunuz açıklanacak. 27'sinde acaba daha öncesinden bir kar satışı gelebilir mi? Bu bir olasılık arkadaşlar. Bunu da bir kenara not edin lütfen. Dimyat'a pirince giderken evdeki bulgurdan olmayalım. Çünkü yaklaşık bir haftadır güzel bir yükseliş görüyoruz ki ben bu fiyatlamanın içerisinde bu gri liste olayının da olduğunu düşünüyorum. O yüzden her ihtimale karşı tedbirli olalım. Bir kısım yedek akçe de bulunduralım arkadaşlar geri gelişlerde almak için. Fakat orta ve uzun vadede bir sıkıntı yok. Kısa vade trade etmek için yapan Trade yapan arkadaşlarımız için söylüyorum. Hani ben alayım pazartesi günü geldi gri listeden çıkacağız. %10-15 gider. Ben de cuma günü ya da pazartesi günü bozdururum olmayabilir arkadaşlar. Peki borsada farklı bir olay ne olabilir? Ne olursa geri gelebilir? Bu da ihtimaller dahilinde olacak bir şey söyleyeyim arkadaşlar. İsrail-Lübnan hattında şiddet artıyor diye. Burada çok büyük sıkıntılar, işte çok büyük oyunlar, planlar ne derseniz var arkadaşlar. Çok kısaca üstünden geçeyim fazla detaya girmeden ama yine kafanızda bir soru işareti oluşsun diye söylüyorum. Biliyorsunuz bu İsrail'le Filistin arasındaki bu savaş, bu soykırıma benzeyen savaş ne zaman çıkmıştı arkadaşlar? Biliyorsunuz Hamas İsrail'e girmişti, sızmıştı, demir kubbe delinmişti ve orada bir saldırı gerçekleştirmişti Hamas. Bunun görüntüleri basına bol bol sızmıştı arkadaşlar. Yani kamuoyu oluşturmak için ne gerekiyorsa yapılmıştı. Peki bunun sonucunda ne oldu arkadaşlar? İşte bugünkü durum oldu. Şimdi de bir şeyin planlaması, pazarlaması yapılıyor gibi geliyor bana arkadaşlar. Şimdi ya olur mu öyle şey demeyin. Olma ihtimali de olabilir. Bu açıdan bakmanızı istiyorum. Şimdi madem çok büyük bir demir kubbe var. İsrail dünyanın en büyük savunma sistemine sahip de Hizbullah bir şey yayınlıyor. Az önce düştü haberlere. İsrail'in stratejik noktalarının hepsini çekmiş uydu fotoğraflarını, onu yayınlıyor video olarak. Şimdi arkadaşlar madem bunları çektin, bunları niye yayınlıyorsun? Niye birilerini haklı duruma geçirmeye çalışıyorsun? Sonra yine İsrail'in belli noktalarına füze atışları yapılıyor Hizbullah tarafından ve ölen İsrail askerleri olduğu duyuruluyor. Şimdi doğru değil bilemiyoruz ama bu demir kubbe yine deliniyor arkadaşlar. Bir yerden bir gedik açılıyor. Yani bu açılmasına izin mi veriliyor? Yoksa açılıyor mu? İsrail'in Lübnan'a saldırması için haklı sebepler mi oluşturuluyor? Ben sadece bunu da bir dipnot olarak söyleyeyim dedim. Bu da az da olsa bizim borsamıza bir zarar olur mu olmaz mı? Bunu da borsa fiyatlar mı böyle bir durum olursa bu da bir şekilde dipnot olarak notlarınızın arasında bulunsun. Tabii bu savaş söylentileri veya olası savaş, çatışma ne derseniz deyin, bunun fiyatlaması da bu akşam Asya borsalarının açılmasıyla birlikte ons altın tarafında da olacaktır. 2321 puandan kapattı ons altın biliyorsunuz. Muhtemelen yükseliş yönünde açacaktır. Olası gerginliğin artmasından sonra da bu yükselişler daha da hızlanacaktır diye düşünüyorum. Tabii kimse savaş olmasını istemez ama biz mevcut durumlarda nelerin olabileceğini konuşuyoruz arkadaşlar. Yine Ukrayna, Rusya tarafındaki gerginlik, sıkıntı büyük. Bugün yine az önce düşen haberlerde Ukrayna tarafında kiliselere, sinagoglara saldırı olduğu haberi geldi. Ölenlerin olduğu haberi geldi. Ben bu videoyu çekerken bunu da az önce gözüme ilişti. Onu da söylemek istiyorum. Yani uluslararası gerginlikler, jeopolitik riskler oldukça fazla. Bu da altın ve gümüş tarafında belli seviyelerin altına gelmesini engelleyecektir. Kaldı ki ABD'den gelen verilerin manipülatif olduğunu biliyoruz. İşte her zaman söylediğimiz gibi Fed Watch'tan da bakıyoruz. Piyasalar hiçbir şekilde Eylül ayında bir faiz indirimi olmayacak demiyor Amerika tarafında. Hala Eylül ayındaki faiz indirimini fiyatlıyorlar. Bu fiyatlama devam da edecek çünkü ABD tarafını resesyona sokmak istemeyeceklerdir arkadaşlar. Resesyona girdikten sonra bunun verilerle açıklandıktan sonra yapılacak faiz indirimi piyasalara çok fazla yaramaz. Resesyonu engellemek için yapıldığı anlamı çıkacağı için piyasalarda çöküşlere neden olabilir. Borsalarda çöküşler olur. İlkin altında bir miktar başta yükseliş olur. Bir süre yatay gidebilir. İşte bunların hepsini hesaplamak lazım. O gün geldiğinde bunları daha detaylıca konuşuruz arkadaşlar. Eğer ki böyle bir durum olursa. Ons altında 2300 doların altına gelmeyeceğini düşünüyoruz ons altının. Burası çok kuvvetli bir destek. Olası 2280'ler seviyesine gelirse buradan eğer ki tepki alımlarıyla yükselmezse, ki bugüne kadar hep yükseldi. Bu yüzden jeopolitik risklerin de desteğiyle 2300 doların üzerinde devam edeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bu beklentimizi destekleyecek pek çok faktör var. Fed'in işte Eylül ayında faiz indirecek olması, söylediğimiz gibi jeopolitik riskler, merkez bankalarının altın alımları, bunların hepsi ons altını destekleyecek faktörler. Gram tarafına gelecek olursak, gram tarafında dolar TL'nin desteğini bir miktar hissettik. Fakat cuma günü gelen veriler gram altını da etkiledi. Ons altında düşüşleri gördük. Tabii ki dolar TL'nin desteği de olsa verilerden sonra bankalar arası kurda 2502 TL'leri de gören gram altında 2451 seviyesine çekildi. Fakat önümüzdeki hafta cuma günü gelen verileri sindirmiş olacak piyasalar ve muhtemelen yönün yukarı olduğunu hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Ons gümüş tarafında düşüşlerin şiddetli olduğunu görmüştük arkadaşlar. Bunu her zaman söylediğimiz gümüş tarafı altın tarafından daha hızlı tepki veriyor. Hem düşerken hem de çıkarken daha hızlı yükseliyor, daha hızlı düşüyor. Fakat yarın yükselişlerin özellikle bu geceden itibaren Asya piyasasının açılmasıyla birlikte yükselişlerin gelmesi muhtemel arkadaşlar. Bu yüzden 30 dolar seviyesinin üzerinde kalan bir gümüş her zaman yukarı yönlü umutları besleyecektir. 30 doların altında kalan bir ons gümüş ise düşüş yönlü hareketi de beraberinde getirecektir. Fakat dediğim gibi tamamen altının hareketine bağlı olarak hareket edecektir. Gram gümüş tarafında 31 lira 20 kuruş. Her ne kadar düşüşler Dolar TL destekli olarak çok fazla olmamış olsa da yine de bir gün önce aldıklarını geri veren bir gram gümüş gördük. Buralar hep beklediğimiz o yükselişlerin başlangıcı olacak seviyeler. Az önce saydığımız sebepler aynı şekilde ons gümüş, ons altın, gram gümüş, gram altın hepsi için geçerli. Buralar orta ve uzun vadeli alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. Dolar TL tarafına tekrar bir bakacak olursak arkadaşlar 32 lira 83 kuruş. Burada yabancı sermayenin özellikle sıcak paranın bir çıkışını gördük. Bu yüzden belli bir hareketlenme oldu. Bu niye oldu diyecek olursanız bir yönden iyi oldu arkadaşlar. İhracatçı ve turizm sektörü bir miktar rahatlamış oldu. Bakın Bloomberg'e düşen bir haber var. Four Seasons Sultanahmet Otel Müdürü Serap Akkuş demiş ki rekabet edeceksek Dubai ve Atina'dan pahalı olmamamız gerekiyor demiş. Kafe ve restoran fiyatlarında misafirlerimizden maalesef olumsuz geri bildirim alıyoruz. Eğer rekabet etmek istiyorsak bizim Dubai'den veya Atina'dan daha pahalı olmamamız lazım demiş arkadaşlar. Bu aslında genel olarak tüm turizm sektörünün beklentisini açıklamış oluyor böylelikle Sayın Serap Akkuş. Tabii ihracat tarafında da aynı şey söz konusu. Üretim maliyetlerinin her geçen gün arttığı bir ortamda dış pazarda rekabet etmek oldukça zorlaşıyor. Bir de gündemde biliyorsunuz arkadaşlar bu vergi konusu var. Vergi konusunu sona bırakmak istedim. Sıkıcı bir konu. Biliyorsunuz sızdırıldı. Vergi paketinin içinde olacaklar, olması muhtemel olanlar, işte bunların oranları hepsi sızdırıldı ve tabir caizse bunu toplum sakız gibi çiğnedi, çiğnedi, çiğnedi. Bazı şeyler yalanlandı, bazı şeyler çıkartıldı dedi, dendi. Fakat sonuçta çok ağır bir vergi yüküyle karşı karşıya kalacağız. Bunu yarın yani pazartesi günü daha detaylı öğrenme fırsatı bulacağız. Bu vergiler aynı zamanda enflasyonu da arttırıcı etki yapacak. Enflasyonla bir yandan mücadele ederken bir yandan zaten oturmamış fiyatlar var. Tüketici tarafında bunu her gün hissediyoruz. Bir de bunun üstüne üstlük vergiler gelecek. Bu vergileri de tabii ki işte bu vergi kime geldiyse kurumsal tarafta veya farklı bir yerde bunlar hep zam olarak size, bize, hepimize yansıyacak. Detaylı bir şekilde bunları yarın görmüş olacağız. Şimdi toparlayacak olursak arkadaşlar borsa tarafından başlayayım. Gri listeden çıkacağız. Evet, gri listeden çıkacağız büyük ihtimalle. Çıkmamız borsaya yarayacak. Bu bir kısmı fiyatlandı, bir kısmı yarından itibaren daha şiddetli Fiyatlanmaya başlayacak. Fakat bir yerde kar realizasyonu olacak. Hemen alayım, pozisyon alayım, para kazanayım derken kar realizasyonlarına denk gelip kar edeyim derken ana paradan da olmamakta fayda var. Bunu bir kenara koyuyorum. Altın tarafında jeopolitik riskler aldı başına gidiyor. Bunlar kıymetli metaller tarafına olumlu etki edecektir. Aynı zamanda Fed'in faiz indirim beklentisi fiyatlaması 2'ye çıktı. Bu da ons altını kaldığı yerden yukarı yönlü hareket ettirecektir. Bu da altın gümüş cephesinde bilmemiz gerekenler. Dolar TL tarafında Mehmet Şimşek biliyorsunuz İngiltere'den geldi. Orada görüşmeler yaptı. Gri listeden çıktıktan sonra olası bir orta uzun vadeli bir yatırım, bir para gelirse eğer dolar TL'deki ılımlı yükseliş sürdürülebilir olacak. Giden sıcak paranın yerine ikame yeni para gelmiş olursa eğer ekonomi yönetiminin eli biraz daha güçlenmiş olacak. Fakat yine de kurların bu seviyede olması ekonomi için, ihracat için, turizm için, cari açık için hiçbir şekilde olumlu değil. Bunu ekonomi yönetimi de en az benim kadar, sizin kadar biliyor arkadaşlar. Kurdaki yükseliş kademeli olarak devam edecek. Belki bir yerde daha sert bir yükseliş olacak. Ama dolar TL buralarda kalmayacak arkadaşlar. Bu da gram altını, gram gümüşü bir parantez olarak söyleyeyim, desteklemiş olacak. Beklediğimiz zaman yaz sonu, sonbahar başlangıcı Eylül ayı. Buraya dikkat ediyoruz. Ağustos'ta da gardımızı almış oluyoruz.